Allah dostu efendim ya da evliya, evliyaullah demek, Allah dostu demek Kur'an'da var mı diye sorular soruluyor. Var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. İnne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyuruyor. Allah dostlarına, Allah'ın veli kullarına bir korku yok. Onlara mahzun olmak da yok buyuruyor. Yani evliyaullah Kur'an'da geçiyor mu? Geçiyor. Allah'ın has kulları. Peki Allah'ın dostu diyoruz. Hani dostluk denen bir makam var mı? O da var. Estaizu billah, bismillah. Vettehadallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i dost edindi. Yani bizim tabi bildiğimiz manada dost değil. Yani bir dostluk denen bir makam var. Allah onu İbrahim'e bahşeyledi. Ve dolayısıyla böyle bir makamın olduğunu bilelim. Bu makamı Allahu Teala dilediği kulları nasip ettiğini bilelim. Ve dolayısıyla Allah dostu demek sakıncalı değildir. Veliyullah demek sakıncalı değildir. Efendim, Efendi Hazretleri demek, Hazret lakabını takmak dinde hiçbir sakıncası yoktur. Bazı kardeşlerimiz bunun sakıncası var mı? Hiçbir sakıncası yoktur. Hele Hazret kelimesi nerede kullanılıyor? Yani o bir ünvandır. Yani Allah yolunda takva, muttaki, muhlis, alim, abid olan bir alimin halk tarafından, insanlar tarafından verilen bir takıdır, bir ünvandır. Hazretleri. Mesela biz Mahmud Efendi Hazretleri diyoruz. Yani ama onu Hazretleri demeyi Mahmud Efendi istememiştir. İstemez de. Hey cemaat, bana Hazretleri deyin. Onu sevenleri o lakabı ona takmıştır. Yani insanlar ona Efendi Hazretleri demiştir. Yoksa o bana deyin. Ama bu tabii bir okuldan kazanılacak bir ünvan değildir. Bir akademik ünvanlar vardır toplumda. Yani onu okuyarak kazanırsın. Doçent mesela, okulunu okursun. Profesör denilir. İşte askeriyede bir takım ünvanlar vardır. Teğmen, yüzbaşı, albay, yarbay gibi. Onun bir şeyi vardır. Bir eğitimi vardır. Bir efendim sınavı vardır vesaire. Yani çalışarak, okulunu bitirerek kazanırsın. Hattasını söyleyeyim, o ünvanı kazandıktan sonra hep o ünvanla anılmayı istersin. Bir de bu var yani. Diyelim ki bir profesör konuşmak istiyor bir yerde. Onu takdim ederken profesör demese bozuluyor. Yani doktorumuz Hasan Bey davet ediyoruz dese hemen bozuluyor. Sonradan diyor ki ya niye Hasan Bey, profesör diyeceksin diyor mesela. Onlar da profesör denmesini istiyor. Albay denmesini istiyor. Yarbay denmesini istiyor. General denmesini istiyor. Ama Efendi Hazretleri bana Efendi Hazretlerin değil istemiyor.
Yani bunu biz diyoruz ona. Yani bu lakabı Efendi Hazretleri nasıl kazanmıştır? İsterseniz ondan biraz bahsedelim dilimiz döndüğünce. Allah dostlarını zikretmek, yani bunu evde bile Efendi Hazretlerinin mevzusunu zikretmek evlere bile berekettir. Gönüllere bile huzurdur. Yani sırf bu Allah'ın veli kullarının ismini anmak bile bir mekanda Allah rahmetini indirir. O kabilden dinleyelim inşallah bunu. Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Ruhu 6 yaşında mesela hafız olmuş. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezbere okuyor. Hem de öyle hafız ki onu tanıyanlar bilir. Elhamından nasına kadar neresini açarsanız açın kelime manasını veriyor ve tefsirini yapıyor, açıklamasını yapıyor. Benim en çok hayret ettiğim konulardan birisi, mesela herhangi bir yere açıyorsunuz, bir sayfa vaaz edecek diyelim ki pazar sohbetinin yapılış şekli o. Pazar sabah namazında Hatmi Şerif'te okunan aşır neresiyse o hafta o aşırdan her gittiği yerde vaaz ediyor Efendi Hazretleri. Malumunuz gözleri de görmüyor. Yani bir kitap açıp da okumuyor. Ne yapıyor? Gözünü kapatıyor. Efendim ilmiyle, Allah'ın vehbiliyle maşallah. Şimdi vaaz ediyor Yavuz Selim Camii'nde. Tabi vaaz arasında başka konulara değiniyor. Başka mevzulara gidiyor. Yani konuyu açıklıyor, açıklıyor, açıyor. Sonra tak kaldığı yerden devam ediyor. Acayip bir şey. Şok edecek yani. Yani kimsenin kolay kolay yapamayacağı bir şey. Kitaba bakmadan. Ya ben elhamın manasını verirken bile diyelim ki İyyâke na'budu İyyâke nestaîn orada kalmış olayım. Oradan başka yerlere geçeyim. Hani dünyevi şeylerden ya da misallerden konuşayım. Derim ki arkadaşlar nerede kaldık? Hani hatırlatın derim değil mi? O öyle değil yani. Kaldığı yerden başlıyor. Tefsiriyle. Böyle bir zat. Kıraat ilmini okumuş. 6 yaşından sonra efendim Kayseri'ye gitmiş. Orada kıraat, Kur'an, kıraat ilimlerini okumuş. Tekrar gelmiş Hacı Dursun Efendi'den fıkıh, hadis, tefsir, Arapça, Farsça lisanlarını okumuş. 16 yaşında icazet almış bir zat bu. İşte Allahu Teala bu ümmete yetiştiriyor Mevla. Trabzon'da bir efendim delikanlıyı Mevla yetiştiriyor. Milyonların hidayetine vesile olacak bir zatı yetiştiriyor Cenab-ı Allah. Ve 16 yaşında icazet alıyor. 20 yaşında da kendisinin icazetli talebeleri var. Ben İsmail Ağa'da yine 95'li yıllarda onun yetiştirdiği, okuttuğu bir talebe. Tabi o zaman 60-70 yaşında onu dinlemiştim. Şeye çıktı kürsüye. Biz derdi Efendi Hazretlerine ezbere ders veriyorduk. O tarlada çapa yapıyordu Mahmud Efendi Hazretleri. Biz tarlanın tumbunda ona ezber veriyorduk. Bizi çalıştırıyordu orada. Hani ders çalıştırıyordu. Tarlada değil. O da orada çalışıyordu. Biz bu şekilde ders verdik diyor Efendi Hazretlerine. Efendi Hazretleri ama işte böyle Efendi Hazretleri olunmuş. Yine aynı şekilde Efendi Hazretlerimiz onunla uzun müddet beraberliği olan Zekeriya abi, onu yakaladığımız zaman biz hep sorardık Efendi Hazretlerinden bize anlatır mısın diye. Çok acayip şeyler anlatmıştır bize. Mesela bir defasında bir yerde diyor bir bardak diyor arabada kaldı. Bir ihvandan su içmişler. Bir bardak kalmış. 70 kilometre kadar uzaklaştık diyor evden. Sonradan arkadaşlardan birisi dedi ki ya bardak da burada kaldı. <laughs> Hani Efendi Hazretleri demiş ki dönün demiş geri. İşte Efendi Hazretleri telefon ederiz. Yok yok demiş. Görün 70 kilometre geri bardağı teslim etmeye gidiyor. Aynı şekilde zannedersem Kahramanmaraş'ta bir kardeşimiz bu tesettür konusuyla eşiyle anlaşamıyor. Yani eşi baskı yapıyormuş açılması için. Birkaç Efendi Hazretlerini aramış. Sırf bunun için Mahmud Efendi Hazretleri bir ailenin huzurunu temin etme vesilesiyle İstanbul'dan Kahramanmaraş'a bunun için gidiyor. Böyle bir zat. Alim, abid. Bunun misallerini çoğaltabiliriz. Mesela Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu camide itikafa kaldığında kendi evinden elektrik çekmesi, vakıftan bir şey yedi içtiği zaman cebinden parasını çıkartması, vermesi ve hayatı boyunca bir bakıyoruz ki yani gece gündüz demeden bu ümmete hizmet etmiş. Günde 4 yerde, 5 yerde sohbet ediyor. Onun yanında hizmetlilik yapan, yardımcı olan kardeşlerimiz bir gün onunla beraber hani ayak uyduruyor, işte onunla beraber sohbetlere gidiyor, yatma kalkma işini onunla beraber yapıyor. Bir gün hizmet eden 3 gün istirahat ediyor. Yani kalkamıyorlar. Yani güçleri yetmiyor. Ama Efendi Hazretleri bu şekilde bütün Türkiye'yi gezmiştir. Bütün efendim Anadolu'yu gezmiştir ve bir Efendi Hazretleri 60'lı yıllarda yani böyle çarşaflı kapalı bir şey yok, sakallı yok. Ben Efendi Hazretlerinden duydum. Biz diyor Beykoz'a giderken otobüsle gidiyoruz. Bunu da Efendi Hazretlerinden duydum. Efendim otobüsün içerisinde insanlar bize laf söylüyor. Ya bu halinizde nereden geldiniz, ne yobazsınız falan hani. Biz de diyor onlarla tartışmıyoruz. Körüklü otobüsün diyor arkasına geçip hani arkayı seyrederek Beykoz'a gideceğiz. Bu sefer arkadan gelen arabalardaki insanlar bize el hareketi yapıyor diyor.
Bu ne hal, bu ne tip diyor yani. Bu ortamı düşünebiliyor musunuz? Buradan elhamdülillah şimdi her yere bakıyoruz ki efendim isteyen tesettürüne bürünebiliyor, kimse bir şey demiyor. Elham bu noktalara gelindi kıymetli kardeşlerim. O açıdan yani hazretleri demekte bir şey yok. Yani dinen bir sakınca yok. Bu şekilde olunursa herkes hazretleri olabilir yani. Ama böyle bir ilim, amel, ihlas, muttakilik olursa, Nişancı Camii'nde daha önce sohbet ediyordu Yavuz Sultan Selim Camii'nden önce. Orada demiş ben onu duymadım. Ben de demiş eğer cemaat-i müslimin bilerek Resulullah'ın üç sünnetini terk ettiğimi görürseniz beni dinlemeyin, peşimden gelmeyin. Yani şunu demek istiyor. Anlayın ki ben bozulmuşumdur yani. Hem biliyorum hem yaşamıyorum. Böyle bir şey gördünüz mü dinlemeyin. Ne demek bu? Efendimizin 4000'e yakın sünneti var. Hayatında tatbik eden bir Allah dostudur. Bir velidir. Dediğimiz gibi kendini o demez yani bana Hazreti. Biz diyoruz onu. Biz gördüğümüz için yaşantısını, hayatını gördüğümüz için Efendi Hazretleri diyoruz. Hatta aslında Efendi Hazretleri sohbet ederken mesela işte ayet-i kerimede geçer, merkep geçer, kitap sırtına yüklenmiş merkepler gibidir Yahudilerle ilgili zikreder. İşte ilim olup amel olmazsa efendim çok okumuşsundur ama sen hizmet etmiyorsan böyle evet kitap çok kıymetlidir, ilim çok kıymetlidir ama merkebin merkepliğini değiştirmiyor. Yani gibi böyle misaller verir. Ayıdan misal verir, deveden misal verir, öküzden misal verir. Misal verdikten sonra da der ki cemaat-i müslimin, ben böyle eşekten misal verdim ama sakın siz üstünüze alınmayın. O eşek benim der. O benim der o deve benim. Tabi cemaat der ki estağfurullah Efendi Hazretleri, estağfurullah. Yok yok. Mesele anlaşılsın da Mahmut deve olsun. Mesele anlaşılsın da Mahmut eşek olsun. Böyle der yani. Böyle mütevazidir yani. Ve yine bir defasında İsmail Ağa Camisi'nden çıkarken, onu da Zekeriya abi anlattı. Adamın biri gelmiş Efendi Hazretleri ilk dönemlerde, ya sen ne biçim adamsın, bu milleti peşine taktın, sen şusun, böyle hakaretvari kelimeler söylüyor efendiye. Tabi yanında birkaç kişi ya bu adam ne diyor falan, Efendi Hazretleri el işareti yapmış, saydırmış yani. Ne yapıyorsun, bu sarık ne, bu cübbe ne, cemaati topluyorsun, sen kimsin falan, bir de böyle hakaretvari. Susmuş adam. Efendi Hazretleri demiş ki ya beni bir sen anlayabildin, bir de bunlar <laughs> anlasa demiş. Adam şok oluyor. Allah Allah, ben buna bu kadar laf söyledim, bana hiçbir şey demedi. Bak ne güzel Kur'an ahlakı. Ve o adam sonra öyle bir tövbe ediyor, öyle bir efendim mürid ihvan oluyor ki yani böyle yola giriyor yani bir hareketle.
İşte biz böyle yaşayan zata Efendi Hazretleri diyoruz. Bunu biz diyoruz, o demiyor bana deyin diye. Cenab-ı Hak üstadımızın sıhhat afiyetini daim eylesin. Rabbim başımızdan eksik eylemesin. Ondan çok çok istifade etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim.